Neyse ki fazla uğraştırmadılar. Ama bu ihbarı kim yaptıysa öğreneceğim.
Ben yapmadım Bülent amca.
Biliyorum Zeynep, biliyorum kızım. Hadi sen odana git artık. Ha. Ama odandan çıkmak yok ona göre. Hadi.
Ne yaptın sen Feraye? Ne yaptın?
Bülent bana başka bir çare bırakmadı abla.
Hah. Buradasınız demek.
Buradayız ya. Gel.
Abla, bak bana öyle bakma. Yani ben suçlu değilim. Eğer ortada bir suçlu varsa o da Feraye. O gidip açtı davayı.
Yeter yahu. İkiniz de hem suçlu hem güçlü.
Benim ne suçum var abla? Bülent her şeyi baştan anlatsaydı bütün bunlar yaşanmazdı ki.
Heh, şimdi günah keçisi ben oldum değil mi?
Bülent, evlilik nedir sence? Ya her şeyi paylaşmak değil mi? Sen neden paylaşmadın? Bana güvenmiyor musun? Ha niye paylaşmadın? Niye dertleşmedin? Ya her şeyden önce neden benim arkamdan oyunlar çevirdin?
Şşt! Ya bir bağırışmadan konuşun yahu.
Niye? Herkes duydu nasılsa. En sonunda Nazire abla da duydu.
Ay. Ya ağzından kaçırırsa?
Yok abla yok. Sen merak etme. Ben Nazire Hanım'la konuştum. Zeynep'e bahsetmeyecek.
Ama önünde sonunda çocuklar da öğrenecek bunu, biliyorsun değil mi? Hiçbir sır sonsuza kadar gizli kalmaz. Bunu anlıyorsun değil mi?
Yiğit nasıl öğrendi olan biteni?
Ablaları kavga ederken öğrenmiş.
Ay vah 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 vah. Gördün mü kardeşciğim ha? En sonunda iki kardeş birbirlerine girdiler.
Ara sıra kardeşler arasında olur böyle şeyler.
Evet ama onlar kardeş olduklarını bilmiyorlar Bülent. İşte sen de bunu anlamıyorsun.
Feraye, ben de karşıma alıp konuşmak istiyorum ama ortalığın durumunu görüyorsun. Ya şimdi de gittin boşanma davası açtın. Ya ben seninle konuşalım dedikçe sen beni sırtımdan bıçaklıyorsun.
Ben mi bıçaklıyorum Bülent? Sen o bıçağı 3 ay önce sessizce sapladın bana.
Yok, ben anladım. Biz bu şekilde hiçbir yere varamayız. Ben gidip Zeynep'e bakayım, aklım benim onda.
Bak abla görüyorsun değil mi? Ya görüyorsun işte bak. Bak aklı fikri Zeynep'te işte Naciye abla görüyorsun ya.
Ben her şeyi görüyorum Feraye. Seni de görüyorum. Boşanma davası açmak ne ya?
Bana başka çare mi bıraktı abla?
Boşanma son çare. Peki Yiğit'e bir şey olsaydı bunun vebalinin altından kim kalkacaktı ha?
Zeynep odasında yok, gitmiş. Ben gidip ona bakacağım.
Gel buraya. Hiçbir yere gitmiyorsun, gel buraya.
Nasıl gitmiyorum abla? Ya kız İstanbul'u bilmiyor bir başına. Ya başına bir şey gelirse ne yapacağız?
Sen önce kendi ailenin başına gelenlere şöyle bir dön de bak gör.
Abla ben görüyorum. Görmeyen Feraye.
Bence ikiniz de görmüyorsunuz.
Ama ben sizin görmenizi sağlayacağım. Göreceksiniz bak.
Ya abla gözünü seveyim ya. Ne olur bak artık sen bu işe karışma.
Yok öyle, yok öyle karışma marışma. Aklınızı başınıza getireceğim sizin. En sonunda yapayalnız kalacaksınız.
Ne demek bu şimdi?
Melis'le de, Yiğit'le de konuşacağım. Boşandıktan sonra da benim yanımda kalmaları için onları ikna edeceğim.
Ne diyorsun Naciye abla sen? Öyle bir şey olmayacak çocuklar tabii ki bende kalacak.
Kusura bakma Feraye. Eğer sen bu boşanma işinde ısrar edersen ben de çocuklarım konusunda ısrar ederim. Onları hiç kimseye bırakmam.
Heh. Şunlara bak, şunlara. Peki ya hakim birini sana birini sana verirse ne olacak ha? Çocukları birbirinden ayıracaksınız yani, öyle mi?
Öyle bir şey olmayacak abla.
Buna imkan yok.
Var. Siz yediğiniz nanelerin farkında değilsiniz galiba. Çocukları birbirinden ayıramazsınız. Ben çocukları yanıma alacağım. Birlikte yaşayacaklar. Sana da Zeynep'le bundan sonraki yaşantında mutlu mesut zamanlar kardeşciğim. Oldu mu? Bitti.
Ya ablacığım sanki boşanmayı ben istiyormuşum gibi konuşuyorsun. Ya sen yanlış kişiyi suçluyorsun ya.
Ne yani? Ben istiyorum diye suçlu ben mi oldum şimdi? İşleri bu noktaya sen taşıdın.
Hayır. Ben bunu kabul etmiyorum. Sana konuşalım, konuşalım, konuşalım dedikçe gittin dava açtın. Bütün ipleri koparttın. Ya şimdi de gelmiş burada çocukları konuşuyoruz. Ya bir taraftan da ablam bize saldırıyor. Aman ya tamam ya tamam tamam.
Ne tamamı? Zeynep'i evden mi gönderiyorsun yoksa?
Ha şöyle ya. Yorgan gitti, kavga bitti. Ay çok şükür ya Rabbim sana.
Yok abla. Öyle değil. Senin dediğin gibi değil. Zeynep bu evden hiçbir yere gitmiyor. Madem boşanmak istiyorsun, peki boşanalım. Madem ayrılmak istiyorsun, tamam ayrılalım. Herkes gitsin kendi hayatına baksın. Ben sana konuşalım dedikçe sen ipleri koparttın. Gittin boşanma davası açtın bana Feraye. Madem benimle boşanmak istiyorsun, tamam boşanalım ya. Bitmiştir bu iş. Konu kapandı. Herkes işine baksın.
Bülent! Vallahi delirdi kardeşciğim.